Dede, dede.
Söyle torunum.
Dede, öğretmenimiz bize bir ödev verdi. Nasrettin Hoca hakkında büyüklerimizden bilgi alın dedi. Bana Nasrettin Hoca'yı anlatır mısın?
Oo torunum gel gel. Anlatayım sana Hoca Nasreddin'i.
Kerim, Ayşe, Zehra, ne var bu maceranın ardında? Ne hediyelerle geldin ötelerden on üçüncü yüzyıldan. Ağzından bal damlıyor hoca. Ne hediyelerle geldin ötelerden on üçüncü yüzyıldan.
Oo hocam, seni gökte ararken yerde buldum. Kasapta arasaydın bulurdun. Hocam şunu okuyuver Allah aşkına. Ver bakayım. Hmm. Al ben bu yazıyı okuyamadım. Yahu sen nasıl hocasın? Benden utanmıyorsan şu kafandaki kavuktan utan. Bir mektubu okuyamıyorsun.
Öyle mi?
Marifet kavuktaysa buyur sen oku o zaman. Hocam sen benim kusuruma bakma.
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk hanım, hoş bulduk. Şu etleri akşama pişiriver de yiyelim.
Olur hocam, ben bunları akşama güzelce pişiririm.
Hanım, bizim Hasan Efendi taşınmış. Beni yeni evine davet etti. Yanına gideyim bir hayırlı olsun diyeyim de ayıp olmasın.
Hocam, Hasan Efendi'nin evini nasıl bulacaksın?
Ha ha ha! Sen o işi bana bırak. Hadi kal sağlıcakla hanım.
Görüşürüz hocam.
Hedef belirlendi, iki yüz metre sonra sağdadır.
Aa Hocam buyur, hoş geldin. Hoş bulduk. Selamün aleyküm.
Ve aleykümselam. Hocam ya, şu insanoğlu hiç şükretmeyi bilmiyor. Kış gelir soğuktan, yaz gelir sıcaktan yakınırlar.
Söyleyin bakalım, aranızda bahardan şikayet olan var mı?
Hoş geldiniz komşular. Hoş geldin Ayşe.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Ayşe. Hoş bulduk. Hoş geldin canım. Hoş buldum.
Mutfaktan mis gibi kokular geliyor. Ne pişirdin bakalım?
Hocam et almış, onu pişirdim. Buyurun hep birlikte yiyelim.
Ellerine sağlık komşum. E Hatice, ne yaptın o işleri? Evleneceğim. Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım.
Hatice, yine aynı Hatice. Ben böyle şey görmedim.
Olur olur. Bu işler kısmet işi. Hatice de elbet yuvasını kurar.
Neyse komşular, yemek nasıl olmuş, beğendiniz mi? Ben böyle yemek görmedim. Ocakta mı pişirdin bu yemeği? Ee, evet. Ben böyle saçma şey görmedim. Et tandırda pişer.
Ay, ha orada ha burada ne fark eder? Ellerine sağlık komşum. Yemekler nefis olmuş. Komşum, sohbet de yemek de çok güzeldi. Bize müsaade, akşam oldu. Eve gidelim.
Tamam komşular. Görüşürüz. Görüşürüz Hatice. Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Görüşürüz Ayşe.
Görüşürüz.
Komşuları gönderdik göndermesine ama bakalım hocaya ne cevap vereceğiz.
Hocam çok güldürdün be bizi. Hadi bana müsaade, geç oldu, eve gitmeliyim artık.
Güle güle hocam.
Ya sen Keloğlan değil misin? Yolumu şaşırdın. Ne işin var senin burada? Aa hocam, ver elini öpeyim. Hay Allah, ben de Aykız'ın sarayına gidiyordum. Gördün mü olanı? Yolumu şaşırmışım. Hocam fena mı oldu? Sizinle karşılaşmış olduk. Biz aynı kültürün bir parçası değil miyiz? Şimdi de aynı sahneyi paylaşıyoruz. Gel bari ölümsüzleştirelim.
Aa, gözüm kapalı çıkmış. Tekrar çekelim hocam. Abo! Ben çok geç kaldım. Gideyim artık. Kal sağlıcakla hocam.
Allah Allah, bakalım daha neler göreceğiz.
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk hanım. Sofrayı kur da yemeğimizi yiyelim.
Buyur hocam.
Hanım, getirdiğin et nerede?
Hocam nasıl söylesem ki?
Direkt söyle.
Hocam bizim kapı açık kalmış.
Ee?
Bizim haylaz kedi eti görünce.
Ee?
Eyse hocam bizim kedi eti yemiş.
Ne?
Şimdi anlarız. Şöyle buraya. Hocam ne yapıyorsun?
Kediyi tartıyorum. Hanım, benim aldığım et bir okkaydı. Kedi de bir okka. Eğer bu etse kedi nerede? Yok. Bu kedi ise et nerede? Ya ne demiş atalarımız? Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Sen, sen ol, ne olursa olsun, kim olursa olsun yalan söyleme. Yoksa yalanın gelir seni böylece ortada bırakır.
İşte böyle torunu. Nasrettin Hoca söylediği sözlerle herkesi düşündürür, yer yer güldürür. Her koşulda dürüst olmayı, yalan söylememeyi bize öğütler. Onun bizim kültürümüzde çok önemli bir yeri vardır. Siz çocuklar da geçmişinizi koruyun, kültürel mirasımıza sahip çıkın.
Merak etme dede, kültürel mirasımız emin ellerde.
Ne hediyelerle geldi Ruslardan on üçüncü yüzyıldan. Ağacın.